Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Bugün pazartesi. Herkese hayırlı haftalar, hayırlı işler. Tabii ki sağlık ve sıhhat, afiyetle inşallah arkadaşlar. İstanbul'a kar yağdı. Öyle aman aman bir kar değil ama yine de umutlarımızın yeşereceği kadar bir kar yağdı. Barajlarımız, tarım alanlarımız ve gribal enfeksiyonlu olan virüslü hastalıkların son bulması için böyle güzel bir karın yağması da gerekiyor arkadaşlar. Evet ülkemin güzel insanları, Toyota Yaris 1.6 benzinli VVT motor. Aracımız patır patır tekliyordu. Pazar günü Hasan'a silindir kapağını söktürdüm. Evde boşum dedi, gideyim sökeyim usta dedi. Tabi emeğinin karşılığını alacak ülkemin güzel insanları. Şimdi döneceğim ve olayları anlatacağım size. Evet arkadaşlar, Toyota 1.6. Yakıtı yüksek olduğu için arkadaşlar LPG var. Şimdi bu aracın motorunu atmosferik bir motor olduğu için sökmesi aslında çok kolay. Bu arabanın çok bir tesisatı da yok. Ama öncelikle LPG'nin tesisatını göstereceğim size arkadaşlar. Şuradan başlıyoruz. Şu gördüğünüz malzemeler, bu gördüğünüz malzemeler, şu hortumlar ve şuradaki gördüğünüz tesisatlar hepsi arkadaşlar LPG'nin tesisatı. Normalde 3-5 tane kablosu olan, tesisatı olan bir aracımız, fakat arkadaşlar LPG işte böyle bazen arabalarda da çözülemeyecek arızalar ortaya çıkarıyor. Arabamız patır patır tekliyordu. Arabamızın şikayeti conta iki silindir arasından yanmış arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum size. Hemen şuracıktan yanmış. İki silindir birbirine karışıyor. Hücreler ayrı ayrı odalar olması gerekirken iki oda aynı anda sıkıntılar yapıyor. Contayı çıkarıyorum arkadaşlar. Evet, çıkardım. Beyaz, beyaz ve contanın kaçırdığı alanı görüyorsunuz. Siyah. Evet arkadaşlar, yüzeyini bir temizleyeceğiz. Burada bir temizlik yapacağız. Bu araçlarda yan sanayi conta kabul etmiyor arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle orijinal conta takacağız. Şimdi silindir kapağını gösteriyorum.
Evet, silindir kapağında ne dedik? 1 ve 2'nin dedik. Hücreleri, odaları dedik. Birbirine karışım yapıyor. İşte şu siyah alandan. Evet, ben istesem <clears throat> arkadaşlar yüzeyini bir temizlerim ve yeni bir conta takarım. Arabanın sorununu hallederim. Ama bu araçta LPG var arkadaşlar. Bu siboplar LPG'lerin benzinden daha çok böyle yanma odalarında daha fazla ateş üretiyor arkadaşlar. Aynı zamanda LPG'nin içindeki tortular, sert maddeler bu sibopların kenarlarını eritiyor. Ben rektifiyeciye göndereceğim. Siboplarını arkadaşlar değiştireceğim. Yeni bir sibop lastiği, yüzeyi torna olacak. Ya torna dediğim işte tesviye, yani parlatılacak. Balansı işte yüzeyde eğrilik meğrilik varsa alınacak. Ondan sonra bazen bu kelimeleri kullanıyor sanayi ağzıyla. İnsanlar diyor ki bu sefer, ya diyor usta o öyle söylenmez, onun gerçek ismi şuydu. Ya kardeşim işte biz bilgi veriyoruz. LPG'li araçlarda bir, yüksek yanmadan dolayı silindir aralıklarında conta yanması oluyor. İkincisi sibopların kenarlarında böyle erimeler oluyor. Üçüncüsü de LPG'li araçlarda arkadaşlar, benzinli araç sadece benzinde kullanılıyorsa şu gördüğünüz bujiler var ya arkadaşlar, bak odaklayayım şöyle, bujiler, bunlar 40.000 kilometrede değişmesi lazımken LPG'li araçlarda bunlar çok bozuluyor. 20.000 kilometrede kesinlikle değişmesi lazım ülkemin güzel insanları. Bak, LPG'li aracı olan insanlara sesleniyorum. Çok eski model, 2010 öncesi, 2006 öncesi diyelim daha doğrusu arabalarda 10.000 kilometrede bir her bakımda değiştiren oluyor. Ama 20.000 kilometrede kesinlikle bu bujiler değişecek. Lityum bujiler de 50.000 kilometrede bir değişiyor. Ama LPG yoksa lityum bujilerde, iridyum mu lityum mu neyse işte, onlarda da arkadaşlar 100.000 kilometrede değişenleri gördük. Şimdi bazen insanlar şöyle söylüyor. Diyor ki Toyota bozulmaz. Canım kardeşim, Toyota bozulur. Bir, şuradaki renkleri görüyorsunuz değil mi? Antifriz kullanılmamış. Su kanalları nasıl pas tutmuş. İki, araç benzinli olarak üretilmiş. İkinci bir takviye LPG takılmış. Bu da aracın tabii ki arkadaşlar motorunun ömrünü kısaltır. Benzin ve LPG kullanan araç sahipleri bu anlattıklarımdan ufacık bir bilgi almışlardır umarım.
Sibopların yenisi takıldı. Yüzeyi lokum gibi yapıldı arkadaşlar. Evet ülkemin güzel insanları. Doğru işlem yapılırsa o arabada sıkıntı kalmaz.